Şiir.
Bir kişi kaldı. Okuyacakken ikiye okudu. Yoksa normal okumuştu.
Orhan da okumadı galiba türkü. Bir gün senden dinlesek tatlım, seninle final yapalım.
Ne?
Ne istersen onu oku.
Yo, Yakup abiler kapatacak da ama Gülgün ablayı araya alırız.
Kendi şiirlerinden.
Yağmur.
Okurum bir tane.
Bak yine yağmur yağıyor İstanbul'da. Gökyüzü ağlıyor, boşaltıyor gözyaşlarını üstümüze. Bütün insanlar ıslanıyor bak, istersen nemli gözlerine. Sırılsıklam yağmurun altında yürürken seninle. Saçlarından yağmur damlalarını sayıyorum belki de. Çıplak ayaklarla mis gibi kokan çimlerde yürürken, aşkların en güzelini yaşıyor olacağız seninle. Bir gün yine çıkıp gelsen diyorum. Tam İstanbul'a yağmur yağarken özlemleri giderirdik birlikte yağmur altında seninle ıslanırken. Yağmurlu bir günde yazdım sana bu şiiri. Islak saçlarına uzanıp dokunmak istedim gerçekmiş gibi. Ama, ama gerçek değil. Sadece bir hayaldin sen. Oysa şimdiki gibi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.